Şimdi birisi ben Müslümanım diyorsa ona Allah'ın ayetlerini söylemek boynumuzun da borcu yani. Ben Müslümanım diyenlere Allah'ın ayetlerini söylemek boynumuzun borcu. Eğer biz bu ayetleri söylemesek Cenab-ı Allah bize soracak. Sana bir görev verdik, seni imam yaptık. Sen madem ki bu cemaatin önüne imam olarak geçtin, neden benim ayetlerimi anlatmadın diye Allah en başta bana soracak. Ben de üzerimdeki bu sorumluluğu atmak için sohbet ediyorum. Allah'ın ayetlerinden dilimiz döndüğünce anlatıyoruz. Şimdi burada da işte muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Allah bütün ümmetin, yani ümmeti Muhammed'in, yani Müslüman kızlarına ve Müslüman hanımlarına Cenab-ı Allah neyi emrediyor? Tepeden tırnağa kapanmalarını emrediyor. Kime karşı? Kocasına karşı mı? Yok canım, kocasına karşı değil. Kardeşine karşı mı? Yok, kardeşine karşı da değil. Babasına karşı mı? Yok. Anasına karşı mı? Yok. Bunlar kendi evin içerisindeki en mahremi. Namahreme karşı, mahrem olmayanlara karşı. Buna ne diyoruz? Namahrem. Namahrem kim? Bir kadının kocasının erkek olarak, kocasının, erkek kardeşinin, efendim dayısının, değil mi? Dayısının, amcasının dışındaki erkeklere karşı. Neymiş? Dayısı, amcası, babası, kocası, kardeşi, erkek kardeşi. Bunun dışındaki erkeklere karşı namahrem oluyor. Yani bunlar namahrem demek işte. Bunlara karşı ne yapacak? Tepeden tırnağa kapanacak. Gördün mü? Sadece ve sadece elini gösterebilir ve yüzünü gösterebilir. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem yanına kim girdi? Hazreti Ayşe'nin kız kardeşi. Hazreti Ayşe kim? Peygamber Efendimizin hanımı. Peygamber Efendimizin hanımının kız kardeşi ne olur? Bir insanın hanımının kız kardeşi ne olur? He? Baldızı olur, evet. Peygamber Efendimizin yanına baldızı girdi, evet. Üzerinde hafif ince elbiseler vardı. Teni gözüküyordu. Teni gözüküyordu. Elbisenin altından teni gözüküyordu. Resulullah dedi ki, ya Esma, ismi de Esma. Ey Esma, innel mer'ate izâ belagatil mahîs lem yasluh en yura illa hâzâ ve hâzâ. Bir kız buluğ çağına erdikten sonra kaç yaşında erdi? 15 yaşında buluğ çağına erdi diyelim. Buluğ çağına erdikten sonra Elinin ve yüzünün haricindeki bedeninin herhangi bir yerini yabancı bir erkeğe göstermesi nedir? Haramdır. Ben senin neyinim? Enişte mi oluyor? Enişte. Eniştesine bile bir kadın eniştesinin yanına tesettürsüz çıkamaz. Bir kadın eniştesinin yanına tesettürsüz çıkamaz. Mutlaka tepeden tırnağa başörtüsünü takacak, bol elbisesini giyecek. Sadece elini ve yüzünü gösterebilir. Başka vücudunun, şimdi işte dedim Tekirdağ'da dolaşıyoruz yani. Çok affedersiniz, bacaklarını gösteriyor herkes şu anda. Bunlar bizim Müslüman kızlarımız. Müslüman kızlarımız. Peygamber Efendimizin Hazreti Fatıma'sı hiç kimseye bacaklarını göstermiş midir acaba? Resulullah'ın kızı hiç şortla dolaşmış mıdır acaba? Resulullah'ın hanımları şortla dolaşmış mıdır acaba? Şimdi biz Müslümanız değil mi? Müslüman olduğumuzu iddia ediyoruz. Şimdi Kur'an'ın bize gösterdiği ve yaşattığı, Kur'an'ın bize gösterdiği ve yaşattığı canlı bir tarih var. Kimle bize yaşatıyor Kur'an'ı Allah? Peygamber Efendimiz de bize yaşatıyor Kur'an'ı. Bakın Peygamber Efendimizin hayatına. Emir geldi. Geldikten sonra herkes kapandı. Ondan evvel içki içiliyordu. Emir geldi, içkiler kırıldı. Ondan evvel zina yapılıyordu. Emir geldi, zina bitti. Faiz vardı. Emir geldi, faiz kalktı. Geçmiş bizi ilgilendirmiyor. Ama emir geldikten sonraki duruma bakalım, yaşantıya bakalım. Herkes tepeden tırnağa kara çarşaflara bürünmüş. Kara çarşaflara, kara. Öyle renkli renkli moda renkleri değil yani. Moda yok yani. Tek tip elbise var. Kara çarşaf. Hazreti Ayşe diyor ki, tesettür ayeti geldikten sonra diyor, bütün Medine'deki kadınlar sanki kara kargalara döndüler. Kara kargalara. Sanki Medine'de kara kargalar dolaşıyor yani. Şimdi bazıları kara çarşafı da beğenmez. Kara çarşafı beğenmeyebilirsin ama Peygamber Efendimizin zamanındaki kadınların giydiği kisveydi. Peygamber Efendimizin eşlerinin giydiği elbiseydi kara çarşaf. Peygamber Efendimizin kızlarının giydiği elbiseydi kara çarşaf. İnsan düşünmeli yani. İnsan, geçen hafta bahsettik, ağzından bir söz çıkar. Ağzından yanlış bir söz çıkar. Allah'ın gücüne gider, tepetaklak olursun. Allah'ın gücüne gider, tepetaklak olursun.
Hz. Musa, hani Peygamber Efendimiz zamanındaki ahlaki ölçü buydu. Bir kadının tesettüründeki asgari ahlaki ölçü bu. Ondan evvel bakıyoruz. Peygamber Efendimiz'den evvel de bütün Müslüman Musa Aleyhisselam Müslüman. Müslüman ümmetin hali, pür melali, yani ahlaki yöndeki kisvesi ne şekildeydi? Kur'an onu da haber veriyor. Musa Aleyhisselam Mısır'dan, Firavun'dan kaçmış, Medyen'e gidiyor. Yolda bir çeşmeye denk geliyor. Su içecek orada. Çeşmenin başında efendim çobanlar koyunlarını suluyorlar. Az ötede de iki tane kız öyle bekliyor. Kız ama baştan aşağı tepeden tırnağa kapalı yani. Kız deyince bugünkü bizim dışarıdaki kızlarımız aklına gelmesin yani. Kapadan, tepeden tırnağa kapalı iki tane kız. Gidiyor yanlarına Musa Aleyhisselam, diyor ki ne sıkıntınız var, niye burada bekliyorsunuz? Kızlar diyorlar ki bizim de koyunlarımız var. Biz de koyunlarımızı güttük. Şimdi su çekeceğiz koyunlarımızı ama hani erkeklerin dağılmasını bekliyoruz. Erkekler dağıldıktan sonra gidip oradan koyunlarımıza su alacağız. Verin diyor kovaları bana. Musa Aleyhisselam alıyor kızların kovalarını. Gidiyor orada kovaları dolduruyor, getiriyor. Kadınlara, kızlara böyle yardımcı oluyor. O kızlar meğersem Şuayb Aleyhisselam'ın kızlarıymış. Peygamber kızları bak. İffete bak. Hayaya bak. Peygamber kızlarındaki iffet ve hayaya bak. Diyorlar ki babalarına, baba diyorlar biz koyunlarımızı işte otlatırken bir yabancı geldi. Bizim efendim sularımızı doldurdu. Bize su verdi. Biz de o sayede beklemeden işimizi bugün çabuk hallettik yani. Onun için bugün çabuk döndük baba. Ne dersin? Onun bize yapmış olduğu bu iyiliğe karşı ona bir ücret vermek ister misin? Tabii diyor kızım, iyi düşündün diyor. Hemen git diyor. O yabancıyı diyor yanıma getir diyor. Ücretini vereceğim diyor. Kızlardan bir tanesi tekrar geri dönüyor. Musa Aleyhisselam da ne yapmış? Çok yorgun. O çeşmenin başında bir gölgelik görmüş. Gölgelik ağacın altında yatmış, uzanmış, uyuyor. Ya öyle uyurken kız geliyor. Fecaethu ihdahuma, içlerinden bir tanesi geri döndü ve Musa'ya geldi diyor ayet. Temşi, bakın ifadeye bakın. Ama nasıl geldi biliyor musun? Temşi alestihya, son derece haya ve edep içerisinde. Ayet böyle. Son derece böyle yani hani yanlış anlamasın. Niye geldi bu acaba? Beni çok mu beğendi de güzelliğime vuruldu da mı geldi? Böyle düşünmesin. Son derece haya ve edeple kıvırtmadan cıvıtmadan, sözleri oturaklı, usturuplu bir şekilde gülmeden, karşı tarafa yanlış fikirlere kapılacak
Hisler vermeden.
hisler vermeden ve şu yeni böyle sarkıyormuş, yeninin ucuyla yüzünü kapatarak gelmiş kızcağız. Hem başörtüsü var, hem de şu yeninin ucuyla sadece gözleri gözükecek şekilde böyle gelmiş yani. Kur'an böyle söylüyor. Ya bu nasıl bir haya, bu nasıl bir edep yani? Kur'an'ın istediği, kadınlarımızdan, kızlarımızdan istediği haya ve edep bu şekilde olması lazım. Bu Kur'an'ın söylediği yani. Ben kafama göre burada bir şey, açın kitaplara, tefsirlere bakın. Ben ne anlatıyorsam ben tefsirde anlatıyorum, Kur'an'dan anlatıyorum. Sonra kızcağız yolu gösterecek tabii ki. Kızcağız öne geçmiş. Musa Aleyhisselam arkasında yürürken rüzgar esince üzerindeki o efendim elbise yapışıyor kızcağızın vücuduna ve vücut hatları belli olunca, rüzgar esip de elbise arkadan yapışınca, kızcağızın da vücut hatları belli olunca Musa Aleyhisselam dedi kıza geç dedi arkama. Geç dedi, geç arkama geç. Ben önde sen arkada yürüyeceksin dedi. Böyle olmaz dedi. Musa Aleyhisselam önde, bu sefer kız arkada yürümeye başladı. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Hazreti Ayşe'nin durumuna benziyor. Hazreti Ayşe dedik ya, hicap ayeti geldi, tesettür ayeti geldi. Hazreti Ayşe tepeden tırnağa kara çarşafa büründü. Yetmedi, Müslüman bir kadın yabancı bir ortama çıkacağı zaman, erkekler içine gireceği zaman nasıl hareket etmesi gerek? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Beni Mustalik savaşına çıkacak, gazve çıkacak. Küçük çaplı bir savaş, gazve diyoruz. O savaşa giderken yanına Hazreti Ayşe'yi alıyor. Kervan içerisine, otobüsün içerisine, erkeklerle hınca hınç dolu olan otobüsün içerisinde bir kadın. Nasıl olması lazım bir kadının erkeklerle yolculuk, gemide, uçakta, otobüste, kervanda, trende, erkekler içerisinde bir kadın nasıl yolculuk yapmalı? Bakıyoruz Peygamber Efendimiz kendi hanımını nasıl yolculuk yaptırmış biliyor musunuz? Bir deve üzerine bir mahfil hazırlatmış. Dört tarafı kapalı mahfil. Kapalı, örtülerle kapalı. Efendim, pencereye ne asıyoruz biz? Tül, tüllerle kapalı, perdelerle kapalı, dört tarafı kapalı bir mahfil. O mahfilin içerisine oturtmuş. Kimse görmüyor kadını. Kadını kimse görmüyor bak. Erkeklerin içerisinde, ordunun içerisinde bir kadının durumu yani.
Yani kapalı, bir de böyle şeyin içerisinde kapatıyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şükrü abi. Bizim kadınlarımız şimdi işte yolculuk yaparken erkekler içerisinde yabancı bir ortamda, ya biz zaten hani bizim kadınlarımız başörtüsü taksın, öp de başına koy, Allah bereket versin yani. Fazla bir şey aramaya gerek yok. Hani bir başörtüyü becerebilirsek biz öp de başına koy, başka bir şey aramaya gerek yok. Buna rağmen Peygamber Efendimizin o kadar iffetli, hayalı olan hanımı Hazreti Ayşe'ye iftira edildi ya. Bu kadar kendisini korumasına rağmen haya ve edep timsali Hazreti Ayşe ordunun içerisinde gidiyorlar. Tabi mahfille beraber indiriyorlar Hazreti Ayşe. Hiç kimse görmüyor. O mahfili efendim dört tarafından dört kişi kaldırıp, birer kişi kaldırıp yere koyuyorlar. Erkekler gittikten sonra Hazreti Ayşe oradan çıkıyor. Bir köşede oturuyor. Ondan sonra haceti bozacak. Yani defi hacet yapacak. Yani normal tabi ihtiyacını görecek. Gidiyor bir vahaya, bir işte kuytu bir yere. Çöldeler yani. Ne yapacak? Kuytu bir yer bulacak. Orada hacetini giderecek. Orada defi hacet yapıyor. Geliyor bakıyor ki millet kalkmış gitmiş. Bunu burada unuttular. Kaldırmışlar o mahfili, devenin üzerine koymuşlar. Zannetmişler ki içinde yani. Mahfili boş olarak koymuşlar devenin üzerine. İçinde zannetmişler Hazreti Ayşe'yi. Ondan sonra deve, kafile, kervan yola vurdu gitti. Tek başına kaldı Hazreti Ayşe. Ne yapayım dedim, şöyle düşüneyim dedim. Dedim ki herhalde bunlar benim işte kaybolduğumu anlarlar, orada olmadığımı anlarlar mahfilin içerisinde. Dönüp tekrar gelirler buraya diye beklemeye başladım diyor. Peygamber Efendimizin de bir adeti var. Kervan mutlaka arkadan bir izci takip edermiş. Arkadan hani kervandan belki develerden bir şeyler düşer de arkadan gelen izci düşenleri yerden toplasın diye geride bir izci bırakırmış kervanın gerisinde Peygamber Efendimiz. O izci geliyor kervanın arkasından, bakıyor bir karaltı. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Yabancı bir erkekle namahrem olan bir kadının arasındaki diyalog nasıl olmalı? Bu kadar olmalı. Adam geliyor, yabancı bir kadın gördü. Ne diyor? İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Hani başımıza bir sıkıntı geldiği zaman ne deriz? Bunu deriz. Değil mi? Başımıza bilmediğimiz bir hal geldiği zaman bunu söyleyin diyor Allah-u Teala. O sahabi de bu kelimeyi söylüyor. Hazreti Ayşe diyor ki onun diyor bu istircasına uyandım. İnna lillah ve inna ileyhi raciun demek istirca getirmek demek. Onun diyor bu istircasına uyandım. Hemen de üzerimi örttüm diyor hemen. Yani baktım başımda bir yerim açılmış mı diyor. Hemen de oramı buramı toparladım diyor. O diyor arkasını döndü, devesini çökertti. Arkasını döndü, devesini çökertti. Yolları tutuyor. Arkası dönük bir şekilde ben diyor devesine bindim diyor.
Deveyi kaldırdı. Çeke çeke diyor beni, deveyi diyor çeke çeke beni kervana getirdi. Yabancı bir erkekle yabancı bir kadının arasında geçen diyalog bu kadar. Bu kadar. Efendim sen kimsin? Vah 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 canım benim. Ne oldu sana? Nasıl kayboldun sen buralarda? Kimin nesisin kızım sen? Canım adam hiç muhabbete girmemiş yani. Hadi biz olsak <laughs> belki böyle muhabbetlere gireriz yani. Yedi ceddini araştırırız yani. Kimin kızısın? Kimlerdensin? Soyadın ne? Sülalenle? Anan kim? Baban kim? Hiç bunlara girmemiş adam yani. Bu kadar aralarındaki konuşma bu kadar olmasına rağmen kafileye gelmiş, kervana gelmişler. Medine'ye gelmişler. Medine'deki münafıklar dedikodu yaptılar biliyor musunuz? Münafıklar. Bunlar işi pişirdi diye. Peygamberin hanımıyla o izci işi pişirdi diye Hazreti Ayşe hastalandı, hastalandı bu dedikodulardan dolayı. Tam 30 gün, 35 gün komada yattım diyor Hazreti Ayşe. Komada bu dedikodulardan dolayı. Allahu Teala ondan sonra tam 11 ayeti kerime indirdi Hazreti Ayşe'nin beraatine dair. Tertemiz olduğuna dair Hazreti Ayşe'nin beraatini Allah verdi. Bir de yani işte onlar böyle biraz gevşek davransalardı acaba başlarına neler gelecekti? Cenab-ı Allah onun için diyor ki işte sizin diyor tesettürünüze, hayanıza, edebinize riayet etmeniz hayatta çirkin gözlerden ve nefret dillerinden kendinizi muhafaza etmenizi sağlayacak. Bazı ne var? Dedikodu yapan diller var değil mi? Şeytani diller var. Ve hain gözler var, hain bakışlar var. İşte siz tesettürünüze ne kadar riayet ederseniz ey kadınlar diyor Allah-u Teala, bu sayede eziyet görmezsiniz diyor. Ne bir hain göz size bakabilir ne de hain bir dil sizin diyor namusunuza dil uzatabilir diyor Allah-u Teala. Bunun için tesettürünüzü muhafaza edin diyor Allah-u Teala kızlara, kadınlarımıza. Ne güzel değil mi? Keşke bu işi becerebilsek yani. Çoluk çocuğumuza anlatabilsek. Böyle anlatmamız lazım. Yoksa Peygamber Efendimiz hiçbir hanımı bir bacağını bırakın, bir baldırını bırakın, bir bileğini dahi göstermemişlerdir. Bir baldırını bırakın, bir bacak bileğini, bir kol bileğini dahi ne Peygamber Efendimizin hanımları ne de kızları göstermemiştir yabancı erkeklere. Biz de kadınlarımıza, hanımlarımıza, kızlarımıza aynı haya ve edebi vermek zorundayız muhterem kardeş. Eğer tekrar altını çizerek söylüyorum, bu söylediklerimiz Müslüman olduğumuz için konuşuyoruz. Baştan söyledim, gayrimüslimlere sözümüz yok. Müslüman olmayanlara sözümüz yok. İstedikleri gibi giyinebilirler, gezip tozup. Çünkü onlara günah yok. Çünkü onların sonu cehennem.
Ama eğer biz Müslümansak Cenab-ı Allah bizden Müslümanca yaşamamızı, ailemizi Müslüman kisvesiyle giydirmemizi istiyor Allah-u Teala. Eğer böyle yapmazsak mutlaka bunun bir sorumluluğu olacak, bir vebali olacak. Yani ahirette Cenab-ı Allah ilk başta bu işi bize soracak. Neden hanımını ya da kızlarını İslam'a göre giydirmedin diye bunu bize soracak. Onun için Allah-u Teala cümlemize, ben hep söylüyorum, Ya Rabbi çoluk çocuğumuza İslami terbiye nasip eyle. Ailemize İslami terbiye nasip eyle. Evimize, işimize, çarşımıza, bağımıza, bahçemize hep İslami terbiye, İslam ahlakı nasip eyle. Bu İslam ahlakı işte. Cenab-ı Allah ailemizi, neslimizi, çoluk çocuğumuzu İslam ahlakıyla ahlaklandırabilmeyi nasip eylesin inşallah. Geceniz mübarek olsun. Cenab-ı Allah ne derdiniz varsa, ne sıkıntınız varsa hepsini Allah biliyor. Tez zamanda dertlerinizi def-u rafu izale eylesin. Sizleri ferahlasın inşallah. Allah-u Teala Müslümanlara birlik beraberlik nasip eylesin. Filistin'deki kardeşlerimize de tez zamanda bu zalimlerin zulmünden kurtarsın Mevlam inşallah. Bizden bir şey olmaz. Allah melek ordularını yollasın. Nasıl ki Uhud'da, Bedir'de Peygamber Efendimiz'i meleklerle desteklediyse Filistin'deki mücahitleri, Kassam ordularını Allah-u Teala melekleriyle destekleyip Yahudileri kahru perişan eylesin inşallah. El Fatiha.